Merhaba arkadaşlar, yeni bir neydi bunun ismi?
Online.
Online bir oyun ile karşınızdayız. İsmini unuttum arkadaşlar. İlk başta girince gösteriyor.
Aha.
Evet, yorumlarda etiket ederim onu.
Aha.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Yan yanayız anne.
Şu <clears throat> zıpla bir kere.
Bir kere zıpla yoksa gidiyor.
Evet, bir kere. Amanin uçtum.
Aman uçmadım.
<laughs>
Aa.
Herkes şu an yapamadı. Evet arkadaşlar.
Online oyun. Online oyun.
Gitmeyin, durun, durun. Hadi. Ah, uçamadım gene ya.
Gel gel.
Üf, hadi bakayım ya.
Öldü gel.
Sen gittin mi?
Gitmedi. Başta kaldım lan ben.
Hadi hadi hadi, çık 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 çık, hop. Çık çık çık. Evet evet, işte bu, işte bu. Evet, gidiyorum.
Ben niye?
Gidiyorum arkadaşlar. Evet, oh geldim. Bekleyin lan beni. Oha, bu ne lan?
Geldim.
Allah, bu tarafa, bu tarafa. Allah.
O ne lan, tövbe tövbe.
Allah, uçma uçma, ne olur uçma. Tek tek atla. Tek tek atla. Geçtim. Geçtim, nereye geçeceğim şimdi?
Ay bari.
Aa, uçtum altına ya. Öf. Neyse ki buradan başlıyor.
Neyse ki evet.
Yukarı yukarı uçma, dur. Yukarı git. Ulan ayağa kalk. Hadi. Çok az kaldı var ya. Ah, nasıl atlayacağım ben oraya? Bura bura bura. Koş, geliyorum arkadaşlar. Sen gittin mi? Neresin?
Ben üçüncüdeyim.
Geldin mi? Ay hadi oğlum, 7 kişi kaldı. Ha bu tarafa bak, ayağa kalkan tarafa. Bir tarafa git. Hayır.
Ha!
Bir tarafa bak, ayağa kalkıyor. Koş. Dur.
Nereden görüyorsun sen beni?
Şuradan. Şu tarafa geç. Yukarı yukarı zıpla. Koş. Hadi. Koş. <laughs> Geldin. Evet, işte bu. Bakalım kimler kazanacak. Hadi. Hadi.
Aha.
Son bir kişi yok. 16 kişi gelmesi lazım. Oh, heyecanlandım ya.
Nasıl kazanıyor bunu?
Hadi la, çabuk olun. Gördüm seni de burada oynuyorum.
Uçuyor.
Yuhuu, kaldı la ya.
<laughs> Uçuyor.
Engeller yere düştü. Evet, kazandık arkadaşlar. Şuradan yan yanayız. Yupi arkadaşlar, yupi. Hadi bakalım. İlk defa yeni oyunlar geliyor. Normalde hep farklı, hep aynı oyunlar geliyordu. Şimdi ilk defa farklı oyunlar geliyor.
Evet.
Ah be, bunu sevmiyorum ya.
Ha. Ben seviyorum ya.
Üf.
En sevdiğim. Benim peşimden gel.
Senin peşinden nasıl geleyim ya?
Yan yanayız zaten oğlum. Gel hadi.
Üf, şimdi geliyor, atıyorlar beni öteye beriye. Hadi hadi, Allah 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 Allah, koş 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 şuraya koş.
Oo.
Ay, ay, ay.
Bu oyunlarda ustayımdır.
Hiç sevmediğim oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Allah, düşeceğim altına, durun.
Benim de sanırım.
Allah, geçtim geçtim. Otur otur otur. Bir de var ya, hızlı itiyor. Neredesin, çabuk ol.
Buradayım.
Zıpla. Oha, alttan geç.
Oha oha.
Nasıl engel la bunlar?
Bunlar engel değil.
Allah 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 Allah. Ya kırma yeri gelince yapamıyorum işte.
Evet.
Ay aman aman, kaç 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 kaç.
<laughs> Buradayım.
Buraya su.
Geliyor.
Anam nerede su? Koş koş.
Kırdık.
İyi, başkaları kırıyor da.
Allah Allah, fazla uçtum altına.
Geldik.
Aha bu nereden gideceğim? Eyvah eyvah, kararsız kaldım, kararsız kaldım, hiç iyi bir şey değil. Çekilin lan önümden. Ay çabuk. Aa, hak kazandım. Olanlar derece düştü. <laughs> Kazandım arkadaşlar. Son anda eğlenmedim arkadaşlar. Vay be, 8 kişi kaldık.
Ben de kazandım.
Hadi bakalım. <laughs> Ay hiç sevmediğim bir oyunda arkadaşlar, geçtiğime çok mutlu oldum. Oo, bu ne la? Oo, love.
En kolayı.
Deme öyle deme, mukaddes durun.
Ama kolay. O.
Lan çok hızlı gidiyor lan, ne oldu bu? Allah Allah Allah, bu ne oluyor bu?
Kayıyor. Kayıyor.
Niye kayıyor? Kaymasın.
Zorluğu da o zaten. Yoksa geçersin.
Av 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 av. Abdur abdur. Aa, uç ulan. Allah belanı vermesin, uçtu.
Neredesin sen?
Ama bu çok hızlı gidiyor yani. Bu normal bir şey değil bu.
Oo, ben burada kaldım.
Gel buraya, gel buraya.
Aa! Kayıyor ya, çok sinir bozucu ya.
Av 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 av. Düştü puf. Ya hep aynı yerden başlatıyor ama.
Evet.
Baştan başladı. Allahu Ekber. <laughs> Yok bunda gittik herhalde. Sonuncu birinci olacak ya şimdi. O yüzden biraz zor oyun, anladın mı? İlk giden birinci oluyor bunda arkadaşlar.
Evet.
Allah Allah. Ben bu zaten kazanırsam var ya. Yok bunda mümkün değil birinci olmak. Kim birinci olduysa tebrik ediyorum arkadaşlar.
Ben tebrik etmiyorum. Aa.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. 7 1 3'te. <laughs> Oyunu kazandı. Aferin sana. <clears throat> Bundan önce bir oyun oynadık.
Aferin.
Onda da Mert birinci oldu ama videoyu çekemedim. Dedim şans eseri çekmeyeyim dedim. Hani yenemeyeceğiz diye olumsuz bakıyordum olaya ama birinci oldu Mert. O yüzden keşke çekseydim. Olsun, tekrardan inşallah oluruz. Oo, bu ne la?
Biz sıçtık.
Bence de yani bu sefer gerçekten sıçtık arkadaşlar.
Yan yanayız lan gene.
<laughs>
Gene yan yanayız. Bu ne?
Hani ben neredeyim? Ha gördüm.
Alttan geçeceksin. Oo.
Emin misin?
Pardon, üstten. Ağır çekim.
Yuuu. Burası çünkü ne biliyor musun?
Uzay.
Uzay boşluğundayız sanırım arkadaşlar.
Evet.
Ve bu güzel bir şey.
Evet, en azından o.
Allah dur. Dur kıpırdama. Şuradan uçabiliyor muyum şunun? Ay ona yakalamamam gerekiyor.
Evet, uçabiliyorsun, uçabiliyorsun.
Av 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 taraf av taraf.
Bak atıyor seni.
Ay ama uçmasam daha iyiydi ya.
<laughs> Evet.
Puf.
Ben de düştüm.
Bence o bizi atmasın, biz atlayalım şuradan. Abo atma beni, atma beni ölümlere. <laughs> Gene uçtum. Ulan bir bırak beni ya, bir gideyim ya. Şu taraftan gideyim. Ay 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 gelme gelme gelme. Abo gelme, şu taraf şu taraf. Öf. Ama bak sinirleniyorum. Geçemedim hadi. Bir de iki tane var ya. Aha geçtim. Aha geçtim.
Oha!
Geçtim. Gelebilir misin bu tarafa?
Hiç gelemedim.
Evet geliyorum şu anda. Hadi.
Aynı yerdeyim ben.
O çok hızlı gitti ya. Oha gene aynı yerden başlattı ama olmaz ki böyle. Hadi hadi.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Vurma bana, vurma bana lütfen.
Uçur beni Scotty.
Hadi Scary Teacher, hadi. <laughs>
Uçurmasaydın daha iyiydi senin.
Burada lazer var. Lazer bizi yakabiliyor. Puf yapıyor bizi arkadaşlar. Hadi.
Biliyorum.
Evet, biraz ilerledim arkadaşlar. Ay Allah. Nasıl uçacağım ben oraya?
Ben hiç ilerlemedim ya.
Uçamam ki. Ama uf, baştan başlatma beni lütfen.
Of!
Ha.
<laughs>
Oo, bir dur ya, bir dur. Ağlama yar. Aha, uçuyorum. Evet, uçma moduna geçtim. Şu taraf, şu taraf, şu taraf. Hadi uç. Bu nasıl bir oyun Allah aşkına ya?
Vurma.
Bu oyunu kim çıkardı ya, bu ne?
Bu oyun yok. Böyle bir oyun yok ya.
Bu ne ya? Taşlar uçuyor. Ben hangi taşa atlayayım? Nereden bileyim? Bu nasıl bir gezegen? Allah sizi kahretmesin. Uç.
Çek.
Uç. Ha bu tarafa, bu tarafa. Hayır, nereye attın beni? Amanin. Bitişe gidiyorum resmen arkadaşlar. Resmen bitişteyim.
<laughs>
Hayır, çekme beni.
Bitişte falan değilim.
Çekme. Hak kazandım.
Ben hak falan kazanmadım.
Gel ver bana. Ver bana, ben yapayım.
Al yap. Sanki çok yapabilecek de.
Yaparım yaparım. Hangi tarafa doğru gidiyoruz? Şu tarafa mı? Ha.
Sen bileceksin.
Yaparım yaparım. Sus ya.
Hani yapmadın?
<laughs> Yapacağım. Dur da daha yeni aldım onu elime.
Beni izliyorsun şu anda sen.
Dur. Evet, şu anda yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yakma beni. Aha, geçtim. Geçtim. Abo abo, uçur beni. Oh, uçur beni bu tarafa. Uçur ha. Uçur. Oraya git. Oraya git. Hadi. Hadi. Hah, geldim. Geldim arkadaşlar. Geliyorum geliyorum.
Nasıl gittin he?
Siz beni diğer taraftan seyredin. Ah be, 16 oldu ya. Olsun. Olsun, hiç sıkıntı yok. Ben hepsini yeneceğim, bekle beni. Geliyorum gümbür gümbür. İnşallah güzel oyun çıkar.
Ben seni izlemeyeceğim.
Yoksa <laughs> nane yedim yoksa.
Ben seni izlemeyeceğim.
Ama izle beni, neden? Çok aha. Bak, birbirine yardım ediyorlar. Ne bu la?
Hayır, birbirini itiyorlar.
Nine. Eyvah. Şimdi nane yedik arkadaşlar. Zurnanın zort dediği yere geldik arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Seni izliyorum ben.
Abone. İzle beni. Geliyorum.
<laughs> Allah!
<laughs> Nereden gidiliyor hiç de bilmiyorum. Allah.
Patladı.
Bomba patladı arkadaşlar. Bombalara tutmayın. Tutmayın bombalara.
<laughs>
Gerizekalılar.
Uçuyor.
Bombalara değmeyin.
Adam uçuyor.
Neyse, siz bombaları hap arkamdan bir patates celiği. Bu ne adı böyle?
<laughs> Harbi o ne?
Ha, buradan geçmem lazım herhalde. Ah, çamur mu bu, ne bu? Ah, kaymam lazım. Evet, geliyorum.
Seni ha.
Zirveye ulaşan kazanır arkadaşlar. Ah, çarpma sakın, çarpma sakın.
Az daha patlıyordun.
Sakın sakın sakın.
Az daha patlıyordun.
Geldim, şimdi ne tarafa gideceğim?
Git git şu ileriden git.
Ok işaretleri var. Oh, bombalar patlayacak.
Ah. Wow.
Amanin amanin. Size patlasın, bana patlamasın.
Wow. <laughs> Onları da patladı zaten.
Hayır, patlatma beni.
Wow.
Hayır. Ay Allah kahretmesin seni ya.
Aa.
Hı, geliyorum arkadaşlar. Bombalar nasıl patladı?
Önünü görmüyorsun. Nasıl gidiyorsun?
Tamam, bombalar patladı, gidebilirim şimdi hemen hızlı hızlı.
Nasıl önünü görmeden gidiyorsun?
Evet, şöyle Allah Allah atla lan.
Gidiyormuş.
Evet.
Olsun fışkıracak.
Lan durun, atmayın beni, durun. Allah sizi kahretmesin.
Niye atladın?
Ben atlamadım, o beni attı.
Sen bunu geçemeyeceksin geliyor bana.
Vallahi 8 kişiyi alacak kontenjan. O yüzden bilemiyorum ne olur.
Önüne baktı. Niye ya?
Şu su gidecek, ondan sonra geçeceğim ha.
Hı hı.
Hadi ah Allah belanı vermesin.
Nereye gidiyor?
Ha o yani cidden. Bu ne ya, incecik bir tahta etmişsiniz. Neredeyim neredeyim? Ha iyi, orada başlattı beni. Ulan bir bırak beni ya, bir bırak ya.
<laughs> Adam uçuyor.
Ha buradan Allah Allah, niye gidemiyorum ya arkadaşlar? Gidemiyorum, bir durun durun. Oha ev yıkılıyor. Nereye gittim lan, neredeyim?
Altasın.
Elendim elendim. Gidemedim, oraya geçemedim bir türlü. Evet arkadaşlar, 8. yerde elendik.
Niye?
Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gittim.
Ben
Aa şurada şey var. Sylvester Eni neydi lan o bıyık, pala bıyıklının ismi? Küfürbaz Haydo'yu gördüm.
O ne lan?
Küfürbaz Haydo'yu gördüm.
O ne lan?
<laughs> Birisi onun şeyini almış, kostümünü almış. Bak şurada. Abi şapkalı olan. Evet, Küfürbaz Haydo'yu takip ediyoruz arkadaşlar.
Oha hızlı da gidiyor ha.
Küfürbaz Haydo, hadi yapabilirsin.
Önünden baksana önünden.
Ay hayır. Wow. Sen
Bakabiliyorsun aç çevirebiliyorsun ekranı.
çevirebilir mi? Aha bak Küfürbaz Haydo burada. Küfürbaz Haydo ne haber? Ulan miras kaldıysa vay anam babam. Hadi hadi yapabilirsin. Şu taraftan git git git. Çabuk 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 hadi Küfürbaz Haydo yapabilirsin. Hadi şu tarafa atla, kayma, dur dur. Seni tutuyorum. Hadi koş, finish finish geliyor. Hadi hadi koş, nereye gittin, Allah seni kahretmesin. La düzgün oyna, düzgün oyna, dur dur biraz daha dur. Ah ah be kazanamadım. Puh, Allah kahretmesin. Kazanabilirdin ya Küfürbaz Haydo. Seni seçmiştim ya. Aha. Evet. Carly Penguin kazandı. Herhalde böyle okunuyor ismi. Tebrik ediyoruz seni kardeşim. İyi şey birinci oldun. Biz olamadık. Olsun. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kapatalım. Kanalımıza abone olun.
Kapatmayalım kapatmayalım.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Uzun oldu değil mi arkadaşlar? Ben videoyu düzenleyemiyorum. Cinet cesur videoyu düzenleyemiyorum. <laughs> O yüzden bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu videoyu farklı bir videolara ekleyebilirim. Videoları peş peşe yaparım. Daha güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.